Çek gazdan şimdi. Heh. Evet, güzel. Virajların içine girmeden hızı azaltıyorsun.
Girmeden azaltır. Evet.
İçindeyken biraz hafif gazla devam ediyorsun. Rahat toparlaması için aracın, tamam mı? Birazcık çekiyorsun. Evet. Su birikintilerine dikkat et bir de, tamam mı? Su birikintilerine hızlı girmeyelim. Kaçabileceğimiz yer varsa girmeden kaçalım. Yoksa yavaş şekilde devam edelim oradan. Yağmurlu bir gündü, gün gibi. Evet, şimdi yine keskin bir viraj var. İşaretlere bakarsan burada çektik geriden. Hafif frenle hatta girmeden. Evet, şimdi bırak. Hı. Hafif gazla devam. Çok güzel. Sağ keskin viraj var. Bak. Ve kavşak var. Sinyalini veriyorsun. Sağ sinyal, gazdan çekiyorsun. Frenle, frenle. Bayağı keskin burası. Daha da frenle. Hatta vites düşüreceğiz. Debriyajla birlikte şimdi. Vitesini ikiye al. Evet. Dönüşünü yap. Kaldır, çevir, çevir, çevir. Debriyajını kaldırabilirsin. Evet. Çok güzel. Bravo. Hızını arttırıp üç alabilirsin. Evet. Ses geldi. <laughs> Şimdi ışıklardan sola döneceğiz. Sol sinyalini veriyorsun. Aşağı doğru, evet. Sola doğru kontrollü yanaşıyorsun. Evet, ışık yeşile döndü. Yine hızımızı düşürüp vitesimizi düşürüp dönüşe devam ediyoruz. Al iki vitesini. Güzel. Bir sonraki ışığa bakıyorsun. O da yeşil.
Hı hı.
Evet. Dönüşünü yap. Geniş yapabilirsin. Doğrudan sağa kendi şeridine geçebilirsin. Topla. Evet.
Topladık mı hızını arttırıp vites yükseltiyorsun. Güzel. Çevre yoluna çıktık.